Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size soğanlı yumurta yapacağım. Osmanlı mutfağından padişah yemeği soğanlı yumurta yapacağım. Közlenmiş biber salatası yapacağım ve roka salatası yapacağım. Bunun için şöyle 10 tane kadar soyulmuş soğanımız var, kuru soğanımız var. Önce bunun malzemelerinden başlayayım. Soğanımız var, baharatlarımız var, 2 tane yumurtamız var, sıvı yağımız var. Soğanımızı şöyle doğrayacağız. Soğanlarımızı bu şekilde doğrayacağız. Çok fazla büyük ve çok fazla küçük olmayacak. Bu şekilde doğrayalım. Tavamızın içerisine koyalım. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ koyalım. Ondan sonra kavuralım şöyle güzelce karamelize olana kadar kavuralım. Evet arkadaşlar, soğanımızı ocağa koyduk. O orada kavruluyor. Bu sırada biberlerimizi, közlenmiş biber salatamı yapacağım. Bunun için şöyle 8-9 tane közlenmiş biberim var. Bir diş sarımsak var, ezilmiş, rendelenmiş. Biraz tuz, maydanoz, zeytinyağı ve ekşimiz var. Önce biberlerimizi şu şekilde doğrayacağız. Çok lezzetli oluyor gerçekten de közlenmiş biber salatası. Soğanın içerisine bir çay kaşığı kadar, ben unuttum, şeker de atın kavrulurken, asidini alsın. Böyle böyle biberlerimizi doğrayalım bakalım. Evet arkadaşlar, biberlerimizi doğradık. Şimdi şöyle 2 diş sarımsağımız var kıyılmış. Bir çay kaşığı kadar tuzumuz var. Şöyle sarımsakla birlikte karıştıralım bunu. Salatamıza ekleyelim. Gerçekten deneyin, çok mükemmel oluyor bu salata. Nar ekşimiz var. Nar ekşimizi üzerine şöyle gezdiriyoruz. Birkaç 2-3 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Bunu da şöyle bir gezdiriyoruz üzerine. Ve maydanozumuz var. Kıyılmış maydanoz da şöyle yapıyoruz üzerine. Çok da faydalı. Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel közlenmiş biber salatamız hazır. Şimdi rokamızı yapacağız. Rokamızı da şu şekilde Böyle böyle doğrayacağız. Zeytinyağımızı koyuyoruz üzerine. Aynı şekilde ekşimizi koyuyoruz. Sarımsağımızı koyuyoruz. Evet. Ve bir çay kaşığı kadar da tuzumuzu atıyoruz üzerine. Evet. Roka salatamız da hazır. Ekşili roka salatası. İki salatamız da hazır. Şimdi bakalım soğanlarımız ne durumda? Evet, soğanlarımız çok güzel bir şekilde karamelize olana kadar kavruldu. Şimdi içerisine bütün baharatlardan koyuyorum ben. Zencefil, zerdeçal, karabiber, kimyon, toz biber, tuz. Bunlardan yeterli miktarda. Kavururken yarım çay kaşığı, bir çay kaşığına yakın şeker attım içerisine. Asitini alsın diye. Şöyle bir karıştıracağız. Bütün baharatları koyalım. Yani koymaya çalışalım. Soğan zaten antibiyotik değerinde çok faydalı. Baharatlarla da birleşince bayağı yani bağışıklık arttırıcı özelliği olur. Şöyle yuva yaptık. Buraya açtık. Yumurtamızı koyuyoruz üzerine. Şöyle istediğiniz kadar yumurta kırabilirsiniz. Ben 2 tane kırdım. Tamam. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Yumurtalar hafif sertleşesiye kadar bu şekilde pişireceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, bakın soğanlı yumurtamız çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi üzerine biraz toz biber serpelim. Yumurta sarılarımızın. Biraz tuz serpelim hafiften. Biraz da kimyon serpelim. Evet. Çok nefis oldu. Çok mükemmel kokuyor. Roka salatamız da burada. Közlenmiş biber salatamız da burada. İnşallah dener. Sizler de beğenirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.